Sonra ana bacı küfür edildi. <laughs> Onu vursayım vursamadığını. Görürsün at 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 ya.
Ya yemin ederim çıldıracağım ya.
Ayıboğan nerede lan? Çıktı herhalde.
Anam çıldıracağım ama.
Ben çıldıracağım.
Aha.
Niye benim kanada hiç top gelmiyor? Yani ben orada gavur evladı mıyım?
Yani bir şey evladı olabilirsin ama bilemedim yani gavur mu?
Pas atmayacaksın ha. Pas atmayacaksın ha.
Abi ver artık bir pas be.
Yok be oğlum.
Bencil. Bencil herif.
Ahlaksız herif. Alçak.
Hiçbir şeyim yok şerefsizler. Terbiyesizlik yapıyorsunuz.
<laughs> Pas vermek dışında
Allah kahretsin.
Ya.
bir hatası olmayan adam.
Uzaklaş.
Çekemiyorsunuz beni.
Tabii efendim.
Merhaba arkadaşlar, Bideşuvar kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Bugün Baran, ben Hasan. Pro Clubs oynayacağız. Şimdi beyler lig maçı yapacağız. Hemen hazır olun.
Sen gir. Sen gir de. Girdin mi?
Girdim ben kardeşim.
İyi tamam, ben de girdim.
Ben sol kanadı seçtim.
Evet. Ha ben defansif orta sahaya.
Hasan gireceğim mi?
Evet.
Orta sahayı seçin. Birini seçsin.
Ben defansif orta sahayım zaten.
Tamam.
Ben sağ kanadı seçtim.
Tamam. Çok harikasın. Sen de orta sahayı seçtin. O zaman ben aram yapıyorum. Ne yapayım? Maç arayayım.
Ağır artık.
Ara artık diyor. Bir de vuracağım. Sol kanada gidiyorum. Ver pasını. Ç. Harikasın oğlum.
Abi formalar çok karışıyor. Acayip karışıyor.
Al oğlum. Neyse.
Abo.
Baran orta sahada sen değil miydin oğlum?
Ya oğlum ben şu an 100 kilo olduğum için yani oyuncuyu kontrol edememem <laughs> gayet
Kardeşim.
Neredeyim?
normal.
Hayır. Neden 100 kilosun peki? Onu sorabilir miyim?
Kendime göre ayarladım da o yüzden kes içeri
At.
<laughs> Tamam kardeşim sen 100 kilo olabilirsin de.
korner tamam olur öyle.
Oyunda bari 100 kilo olmaya.
Çok gerçekçi yapmaya çalıştım, olmuş değil mi?
Olmuş. Ben de... Aha.
Sen de yapıştır. Yapıştır. Bana öyle şut mu çekilir ya.
Allah'ım be. Oğlum el var lan.
Lan Allah'ım.
Hasan sen ne biçim bir kamera açısıyla oynuyorsun oğlum?
Onu ben de anlamadım.
Ayarlardan düzelsem mi hani? Biraz zahmet olacak ama.
Nasıl yapıldığını bilmediğim için.
Ayarlara gireceksin, kamera ayarları yapacaksın. Ne demek bilmiyorum.
Gençler botlara sövmeyin. Botlar.
Botlar kraldır. Bana pas veriyorlar.
Bana da.
Gönder. Göndermiş ana. Göndermiş ana. Ben adam değil miyim? Bana göndermişim mi? Aa, ben adam değilmişim. Bana göndermiyor.
Ver. Ver.
Ya kardeşim bireysel oynama artık ya.
<laughs>
Ver işte araya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, devam.
La gol yiyeceğiz şimdi, neyi bir şey olmaz, Allah Allah, şaka mısın ya?
Ver.
Kaleci var oğlum orada, kaleci kaleci.
Ya mevkine dönmeye dikkat ediyor. Be güzel kardeşim, orta sahadayım ben, daha ne yapayım ya? Vay Allah'ım ya Rabbim, sen sabır ver ya. Gönder bakayım.
Ayı boğan.
Oba. Ah be, atamadık.
Ay
Ya kardeşim ben ya abi formalar çok karışıyor ya. Sen ne biçim forma yapmışsın kardeşim ya?
konuşma lan. Ananı. Oğlum gebertirim ben bu adama. Junk mudur? Nedir?
Adam oynuyor kaç.
Tamam.
Ya lan yapay zeka ne oynaması? Geri zekalı. Aha.
Ya Allah'ım ya.
Sayem geldi Sayem.
Aha gene mi taç? Ya kullan kardeş, kullan.
Ver pasını, ver pasını. Harikasın çocuk.
Ver gayret. Ya, bir tane top gelmedi doğru düzgün ha.
Oğlum gelsenize biriniz yardıma.
Gönder kardeş.
Bak içerideyim.
Ya oğlum.
Bak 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 parlıyor orada bomboş.
Yemin ediyorum var ya. Açtım oğlum.
Orada kimi gördün? Zeki Müren'i mi gördün Allah aşkına ya? Kimi gördün orada ya?
Konuşma oğlum çok fazla. Lan gerizekalı niye şut çekti bu?
Sen Zeki Müren'i mi gördün? Zeki Müren bizi görmeyecek ama.
Görmeyecek. Öldü.
Ah be Zeki Müren'im ah.
Ayı boğan. Ya atacağım pasını tam.
Çok. Lan ne ya? Düzgün pas attık işte, daha ne istiyorsun?
Çok düzgündü gerçekten var ya. Böyle böyle değil.
Ya mevkine geç diyor şimdi.
Ben mevkimdeyim.
Ya ble. Ya kardeşim ben baba baba baba. Ya bak. Şimdi gol yiyeceğiz ha.
Yok oğlum yemeyiz ya.
Gol. Gol.
Aynen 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 aynen.
Nerede?
Baba baba bir de sevinç yapıyor. Baba baba baba. Ulan o eldiveni alacağım var ya senin. Bekle sen, bekle bekle.
Adam gol attı. Hakkı değil mi oğlum?
Kardeşim sevinç yapmak ayıptır, ayıp ayıp ayıp.
Hadi lan. Pas ver pas.
Hasan.
Ayarlarımı yaptım.
Aferin sana Hasan'cığım. Ya oğlum nereye atıyorsun? Aha aldım. Oba ya.
Ayı boğan. Ya versene pasını.
Gönderdim. Ya kardeşim top sende işte, daha ne isyan ediyorsun ya Allah'ım.
Kardeşim niye benim kanada hiç top gelmiyor? Yani ben orada gavur evladı mıyım?
Yani bir şey evladı olabilirsin ama bilemedim yani gavur mu?
Gel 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 içteyim bak işte ya. Abi pas vereceksin alt tarafı orta açacaksın ya.
Ama Allah aşkına formaları kim ayarladı ya?
Evet, top bir yerlere kaçmıyor ki.
Formaları kim ayarladı ya?
Ben ayarlamadım. Bas bas bas.
Aha.
Bas ayı boğan bas bas.
Aha.
Ver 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 ver.
Versene. Allah kahretmeyin seni.
At.
Abi arkandayız ya.
Ya nereye verdin?
Aha.
Mal değneği ya.
Kes or. Aha. Hadi be.
Niye vermedin sen bana orada?
Kardeşim karışıyor bak, göremiyorum şu an. Karışıyor, karışıyor.
Salak.
Şimdi
Bomboştum orada dibinde.
Onlar çok kaliteli. Vallahi çok kaliteli. Onu bunu bilmem.
Yani bomboştum orada yemin ediyorum. Hasan 5.2 mi oynuyorsun? Oğlum bu kadar çabalamam. Pas ver pas pas. Ya nereye attı ya Allah'ım ya. Oğlum ileriye düşünün biraz ya.
İsmail Kartal mentalitesiyle oynuyoruz. <laughs> Mentalitesiyle. Vur artık.
Allah be.
Okan Buruk'a geçme vaktimiz gelmiş, ne diyorsun?
O ne ya? O ne ya? Bizden Okan Buruk falan olmaz kardeşim. Onu geçeceğim bir kere.
Gincinaldo.
Biz vizyonsuzuz, vizyonsuz.
Allah.
Pas atmayacaksın ha. Pas atmayacaksın ha.
Abi ver artık bir pas be.
Yok be oğlum.
Bencil. Bencil herif.
Ahlaksız herif. Alçak.
Hiçbir şeyim yok şerefsizler. Terbiyesizlik yapıyorsunuz.
<chuckles> Pas vermek dışında
Allah kahretmesin.
Ya.
bir hatası olmayan adam.
Uzaklaş.
Çekemiyorsunuz beni.
Abi. Ha.
Direkt at, direkt at, direkt at.
Ya oğlum. Faul ya.
Kardeşim ben bu takımdan ayrılmak istiyorum ya. Çıkamıyor muyum ya?
Maçı erken bitirsek.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Nereye verdi pası ya?
Bot bile bize pas vermiyor. Bot bile bize pas vermiyor kardeşim. Ne yapalım biz daha?
Abi pas istemiyorsun ki. Pas iste.
Yani X'e bastığın zaman pas istiyorsun ya canım benim.
Ha, iyi korner.
Sen pas isteme, her şey ayağına gelsin.
İlk defa duydum.
Aynen.
İlk defa duydum canım benim. İlk defa duydum bunu. Ne yapabilirim?
Abi kardeş hayatında hiç mi Minecraft falan oynamadın Allah aşkına? Orada bile pas istiyor.
Hayır.
Michael Abnam.
Hayır.
Mike pardon.
Milattan önce kalma şey.
Hayır. Hiç oynamadım.
Pardon şey lan efsane ol. PES 13 falan hiç mi oynamadın kardeşim?
Hayır.
Ya Allah Allah. Kaleci var ya korkutuyor beni ya.
Evet, ortada boş boş dolaşıyorum şu anda sizin sayenizde.
Verdim işte pas.
Hadi yavrum bir ara pası.
Çetincim, hayatım, bebeğim. Allah kahretsin seni Çetin. Çetin seni kahretsin.
Fakat
Oğlum versene pas.
gör artık. Aha.
Ya
Abi.
Bizden bir cacık olmaz gençler.
bence de bir cacık olmaz bizden.
Ben onu söyleyeyim.
Üçüncü gün bu kulüp kapanır.
Yo ben ilk gün kapatmayı teklif ediyorum ama.
Amin. <chuckles>
Üçüncü güne kadar dayanırız ya bence.
Hop.
Ver pasını, ver pasını, ver pasını.
Kaleci.
Ver pasını. Versene pas.
Ya kardeşim bak 50 kere pas istedim artık. Allah Allah.
Ben de istedim.
Hop bak bak bak.
Ver pasını ver.
Tır, tır döndürüyorum sanki şuraya bak.
Üf. Üf gittim. Vallahi gittim.
Ya babacım yeter yapma şöyle şeyler artık ya. Allah Allah.
Ya pas ver kardeşim. Pas versene oğlum.
Neyse tamam. Beyler ikinci yarı maçı çevirmeye davet ediyorum sizi.
Anlamadım.
Neyi çevirdin?
İkinci yarı maçı davet etmeye çeviriyorum sizi. Bana çeviriyorum.
Davet etmeyi
Davet etmek.
Çağırıyorum.
çeviriyorum.
Davet etmeye çeviriyorsun. Sen de haklısın kardeşim.
Aynen çağırıyorum.
Evet, ikinci yarı benim kanadımda artık.
Neyse bir dahaki maç formalar şey olunca sıkıntı olmaz.
Aynen olmaz. Emin ol gene bizden bir şey olmaz.
Ya yemin ederim çıldıracağım ya.
Aybuğan nerede lan? Çıktı herhalde.
Anam çıldıracağım ama.
Ben çıldıracağım.
Aha.
Baba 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 baba.
Bak neler yapıyorum.
Üçüncü lig topçusu gibi anca bencil ya. Aha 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 aha.
Orta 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 orta.
Pas çıkar. Pas çıkar lan, vur.
Ananı! Lan gerizekalı mal ya. Oğlum daha ne yapayım lan?
Kardeşim kaleci üstün yeteneklerini ortaya çıkardı. Benim sorunum değil.
Ayıboğan gerçekten ayıboğansın ha.
Aha.
Ananı
Hadi be. Dönün geri. Geri dönün, geri dönün. Vatanını seven geri dönsün.
Güzelim hata yedim be.
Ya kardeşim ben ne yapayım ya? Allah Allah. Ben de orta saha olarak benden bu kadar. Hücumcuların yapmadığını yapıyorum. Bu ne kardeşim ya?
Sik lan.
Allah Allah.
Yavşağa bak. Defanstan ileriye kadar taşıdım lan topu. Ver pas.
Aferin sana, aferin. Bravo kardeş.
Gerizekalı nereye attı ya?
Ay.
Ay. <laughs> Tam da istediğim yere attım biliyor musun?
Olur öyle.
Bana atacaktın oğlum, yanlış oldu.
Sana pas yok. Sen vermiyorsun.
Hadi lan, adamı gol kralı yapıyordum az önce. Salak atamadı.
Hadi lan.
Mal değneği.
Ahlaksız adam.
Ahlaksız herif. Alçak.
Aha. Ya ben daha ne yapayım bu takım için?
Bak şu pasa bak, şu pasa. Bak şu verdiğim pasa bak, şu pasa.
Ben bu takım.
Allah kahretsin seni ya.
Ya.
Yapay zeka gibi. Versene Ayı boğan.
Abi ya. Ya hayır, benim bir şeyim değil. Adam tam önüme attı. Önümde de adam vardı. Benim sorunum değil. Ya kardeşim.
Gerçekten ayı boğansın ya.
Çok pozisyon kaçırdık. Çok çok çok.
Oğlum onu atman lazımdı senin.
Ah be.
Şimdi bir alacağım topu. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. Orta sahada mal gibi dolaşıyoruz ya. Allah'ım yarabbim.
Ver pas ver.
Uzaklaştırsana.
Uzaklaştırmayı düşünüyor mu birisi bugün? Ananın. Ne yaptın oğlum?
Ara pası.
Öyle ara pas mı olur ha?
Aradım işte geçmedi.
Aha.
Aa, kapat.
Offside, offside, offside.
Kapat. Offside.
Ananı avradını be.
Ya kardeşim yeter ya.
Abi boş boş koşma
Ya yeter ya. Bıktık ya. Vallahi bıktık ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Allah kahretsin seni ya. Güzelim hatayı yedin ya.
Ya hangi ataktan bahsediyorsun güzel kardeşim ya?
Gidiyordum ileriye ya. Gole gidiyordum ya.
Aha.
Ver pasını, ver pasını.
Attım hadi yürü.
Harikasın. Ananın. Yanlış.
Ya ne yapıyorsun ya?
Yanlış döndüm, yanlış.
Yanlış dönmüşmüş. Yeteneksizim demiyor da. Yanlış döndüm diyor. <laughs>
Yeteneksiz herif.
Ya siz çok yeteneksizsiniz.
Baba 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 nasıl paslaşıyorlar baba.
Pas gel. Sabah beri pas gelmiyor lan.
Aferin lan.
Ver pas ver.
Of.
Oğlum yemin ediyorum.
Of. Of.
Lan faul lan.
Abi, abi başlayacağım ama ya.
Faul kardeşim.
Fortnite babacı.
Ne o ne lan?
Ve babacı. Babacı. Bilmiyor musun?
Fortnite PlayStation 5.
Rakip var yani.
Evet.
Evet.
Tamam işte.
Orta orta orta. Ah, geçse var ya.
Ulan. Ulan Hasan Ali Kaldırım gibi orta açıyorsun ya.
Sağ ayaklıyım oğlum ben ne yapayım? Bas bas.
Ha, maç bitti.
Bas.
Neyi basıyorum ki?
Bas bas paraları Leyla'ya.
Aha! Aha!
Lan ya.
Ya. Neyse bitti maç.
Neyse bir şey olmaz. Hemen bir sıradaki maç yapalım. Evet görüyor musun? Maçın adamıyım.
Ben neredeyim? Hava top uzmanıymışım. Ayıp o an. <laughs> 6.5.
Ben de boş koşuların uzmanı.
Tamam biz 3 kişiyiz.
Evet.
Oo, matematik mükemmel.
Oğlum sen nasıl?
Ya kardeşim.
Ben mi verdim? Gerizekalı. Yapay zeka verdi oraya.
Ya. Aferin yapay zeka. Arapası falan da isteyebilirsiniz gençler. Bilmeyenler için söylüyorum.
Biliyorum ben.
Bilmeyenler için dedim ben de.
Bilmeyenler derken 3 kişiyiz zaten.
Benden bahsediyor.
Direkt isim verebilirsin yani.
Bir.
Hasan diye
Üzerime alınmadım direkt.
<laughs>
Hasan diye rencide edebilirsin yani direkt.
Direkt üzerime alınmadım. Hiç üzerime alınmam öyle şeyleri. Sıkıntım yok.
Ya hadi vur kardeşim.
Aha Cristiano.
Baba Ronaldo zannettik. Hop.
Cristiano.
Sui.
Cristiano Ronaldo, Suey.
Offside diye bir şey mi var ya?
Oğlum adam. Şş, öyle deme oğlum.
Kuralsız değil miydi?
Adam pas gelmeyeceğini biliyor.
Evet. <laughs> Geçen maç.
Oo, oo, oo.
Kahretsin seni yapay zeka ya.
Abi.
Ananı avradını ya.
Aha.
Ya faul yapmadan kardeşim, faul yapmadan.
Ya oğlum.
Sinirlendim.
Ya düzgün oynar mısın kardeşim?
<laughs> Sinirlendim. Ver pas.
Hadi Van Dijk.
Ben anlamam. Taç bizde bizde.
Ben anlamam taştan.
Hadi beyler. Sarı kart verdi. İpneye bak ya.
At, at.
Ya ne verecek ulan, kırmızı vermedi mi? Vay çıkarsana.
Aa!
Aa geride.
Abi!
Geride ben ileride kaldım.
Çok iyi verdim ya.
Olur öyle hatalar, bir şey olmaz.
Hala mevkine geç diyor.
Oba.
2.
Ya oy. Kaleci.
Hala mevkine geç diyor. Sokacağım mevkisine şimdi ya. Ver pasını. Ver Aybuğan.
Ulan topu uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Allah hala pas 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 pas.
Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum? Niye attı bu yapay zeka buraya kadar?
Can öyle istedi.
Mantıklı.
Yani olabilir öyle şeyler.
Abi bunlar niye şişirme?
Çok pas verdim.
Anadolu takımı gibi şişirme.
Hasan.
Bak baba baba baba.
Hasan ne yaptın Hasan ya?
At artık at at.
Ya ayağıma geçmedi daha, sakin.
Ya geçti ya, mavi sen değil misin kardeşim ya?
Geçti oğlum. Geçti iki kere sürdün lan topu.
İki kere mi sürdüm? Birincisinde sana pas verdim. İkincisinde ayağıma daha doğru düzgün geçmeden aldı adam.
Tamam.
Daha ne yapayım kardeşim?
Tamam.
Sensin kardeşim.
Sensin.
Aynen benim her zaman.
Ya.
Offside'deyim amına koyayım. Niye pas veriyorsun?
<laughs>
Ya niye offside'dasın?
Ya kardeşim yalnız adam gibi takılıyorum orta sahada.
Ne bileyim oğlum ben.
Bana niye pas vermiyorsun ya?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Ya pas versene oğlum.
Baba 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 ya.
Ya ya.
Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Ya Emre Mor gibisin Allah belanı.
Havuç kafaya bak.
Oo.
Oy.
Oo.
Offside.
Ya
Oy. Çık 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 hele.
Ya adam tekte veremiyor ya. İlla bir indirecek o topu.
Bana geldiğini fark etmedim.
kes içeri. İçeri kes babacığım.
Kes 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 kes. Bak bomboşu parlıyorum. Ya abicim oraya değil arkaya doğru.
Aa, offside.
Kestim oğlum ben.
Pas istedim de.
Benim adamın pas yeteneği bu. Ben ne yapayım?
<clears throat> Ya mevkimdeyim kardeşim, daha ne yapayım ben ya. Oo.
Bas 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 bas.
Hop.
Çok güzelsin.
2 olmadı.
Sen niye mutlu oluyor gibi galiba?
Yapay zeka sağ olsun. Yenilmeyi seviyorumdur belki.
Hasan oğlum yani geldiğinde vursana şu lanet olası topa.
Ya adam vizyonsuz kardeşim ya.
Ver hemen ver ver.
Çek topu, kes içeri. Orta güzel. Vur ona.
Ay yapma ya. Yapma ya.
Yapay zeka gol atıyordu ya.
Harika bir asist yapıyordum lan.
Herkes aynı anda pas istemese çok güzel olacak da. Ya atsana be araya güzel kardeşim ya. Oo.
Kardeşim.
Oğlum takımda tek faydalı hareketi ben yapıyorum lan. Hay ananın.
Aha, aferin lan.
Real Madrid 2-0 kazanmış.
Ben Ay, aa kaleci al.
Olabilir.
Maç report diyor ve şu an ekranımdan gitmiyor. Maçın sonuna kadar ben bunu izleyeceğim gibi görünüyor.
Al at, aldı işte pası.
Ver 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 ver. Ver ver ver.
Verdim işte. Aç. Vurma aç.
Ananı be. Ananı be. Altı atınca da delirdi anasını satayım. Ver pas. Allah kahretsin sen ayı boğan ya.
Aa. Ben aslında seni düşünmemiştim ama.
Kimi düşündün mal? Ben varım orada sadece.
Hayır, ben uzun topla Hasan'ı kaçırmayı düşündüm ama top istediğim yere gitmedi.
Sen var ya çok yavşak bir adamsın ya. Merle.
Baba baba. Baba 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 hareketlere bak, hareketlere.
Yemin ediyorum var ya Merle rezil etti Hasan'ı rezil.
Umursamadım bile.
Aynen aynen.
Rezil olunca öyle oluyor zaten.
Lan oğlum ben adamla çalım yiyip yemediğime bakmadım ki.
Sonra ana bacı küfür edildi. <laughs> Umursayıp umursamadığını görürsün Atatürk bak ya.
Neyse.
2.
Oo.
Oğlum bir şey diyeyim mi sana?
Söylemiştim.
Adamlar iki kişi birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlar.
Oo.
Oho.
Bu nasıl bir gol sevinci lan?
Messi sevinç.
Bildiğin Messi.
Messi sevinç.
Hadi lan. Birisi diyor Messi sevinci, birisi diyor Icardi sevinci, birisi diyor Dörkaytı sevinci.
Messi kardeşim biz öyle böyle.
Ben Icardi demedim. Ben Icardi demedim.
Ben Messi dedim.
Kendine gel.
Allah.
Ayıban çıktın mı sen oyundan?
Yo bak en alttayım, bekliyorum.
Pas bekliyoruz. Pas.
Gidiyorum ben.
Ya kardeşim yeter ama ya. Vallahi yeter, billahi yeter ya. İstifa edeceğim bu kulüpten, yeter ya.
Hızlanamıyorum.
Tazminat da istemiyorum ya.
Ben golü görmedim ha.
Ya sen zaten golü de görme, oynama da boş ver.
Ha.
Oo, nasıl seviniyor baba.
Ben topu değil de oyuncuyu izle yapmışım.
Ya bakayım.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Oyun oynadığımız adamlara bak ya Rabbim ya.
T-Rex gol atmış, T-Rex.
Hadi hadi.
Şuna bak, yediğimiz gole bak ya.
Bizden bir bok olmaz. Bizden bir cacık olmaz gençler.
Aynen. Bence de. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu maç süresi böyle mi yoksa da kısaltıp azaltılabiliyor mu?
He. Ben ellenmiyor diye biliyorum.
Ananı geçtim. Hazır mısın Bebito?
Yani
Hazırım.
Ananı be.
Hani geçtim, hani geçtim.
Oğlum.
yok kardeşim ben bundan sonra hareketlenmeme kararı aldım.
Oğlum bastım bastım.
Pasta ya ne bastın kardeşim ya, Allah Allah, yeme bizi ya. Gör bana, gör beni, beni gör kardeşim ya. Pasta atacağım yeter ya. Kevin de KDB olacağım yeter ya.
Vallahi bastım lan. Neyse bu maç bu maç bu maç.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
Ama gol yiyeceksin.
Şş, maçtan çıkalım gelin.
Haydi ya.
Yo hayır.
<laughs>
Devam.
Hayır kardeşim.
<laughs> Devam.
Oğlum adamlar tecavüz etti bize hala ne devamı ya.
Bravo kardeşim.
Biz devam kardeşim.
Yılmaz mı? Baba aferin lan.
Aha.
Aferin lan. Ha pasla oyna kardeşim ya. Al ya, yürü uç ya. Sıçma pozisyonun içine. Ha sıçacağını.
Allah kahretsin.
Aha.
Ver ver ver. Hasan ne yaptın Hasan ya?
Nereye?
Ne yaptın ya?
Neredesin ya kardeşim ya?
Ya kim var oradan?
Ya Zeki Müren'i mi gördüm bak yine iğleniyorum. Yürü. Babacım pas at Allah aşkına ya.
Hele babacığım.
Oğlum şut çektim lan.
Aa istatistik mi kasıyor?
İsmail Kartal 2.
Ya ne yapıyor bu yapay zeka aptalı? Allah al. Gör kardeşim.
Hasan bir çekil kardeşim şuradan.
Bak dönen topları toplayacağım.
Bak gerideyim. Gerideyim.
Dönen top.
Ya
Ortaya doğru vereceksin kardeşim.
Baran'a verdim oğlum.
O kadar dışa değil.
Baran'a verdim ben. Sana vermedim zaten.
Ama tam bana gelmedi ki.
Sen niye üstüne alındın ki?
Dön geri dön. Dön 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 dön. Pas iste bir şey yap.
Oğlum niye ortada kimse yok ya?
Ver ver ver. Ver.
Ya bağırma kardeşim ya Allah Allah.
Ayıban ne yapıyorsun Ayıban?
Aa pas attım, pas attım da geçmedi.
Verin kardeşim ya.
Ayıban.
Ya offside'da mal gibi bekliyorsun ya.
Kardeşim verdin mi doğru düzgün?
Nerede?
Allah Allah. Offside'da dolaşıyorsun ya. Hala offside'da dolaşıyor.
Ayıban, Ayıban, Ayıban. Ayıban.
Kaptırdık, yapacak bir şey yok. Ya offside'da takılıyorsunuz kardeşim. Olmaz ki böyle işte. Daha offside'ı mı öğretelim size ya bu saatten sonra?
Ben offside'a takılmıyorum kardeşim.
Aferin lan.
Oğlum pas versene.
Hasan'dan yiyor. Hasan'dan yiyor. O pas isteyin ki alsın değil mi?
Vermiyor. 2 saattir tuşu kırdım.
Of.
Ayban. Ananın ya.
Ya ben istemedim o pası ben istemedim.
Ananın ya.
Aha, aha. Evet, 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 evet. Geliyor. Dördüncü gol geliyor. Hadi be. <laughs>
Cordoba. Oğlum şş.
Ucundan kaçtı.
Hadi bir tane şeref golü atalım lan.
Bir şeref yok ki bizde. Neyin şerefi? Gol ne atıyor?
Şeref yoksunları.
Bravo! Bravo!
Yeni kulüp, yeni kulüp adı Şeref Yoksunları.
Neyse.
Baba baba baba. Palabıyık attı. Ali Palabıyık attı.
Ha. Zlatan İbrahimovic miydi?
Adamlar şu an bize sövüyor. Ben size bir şey diyeyim mi?
Hayır sövmüyor.
Niye çıkmıyorsunuz lan diyorlar.
Yo. Yo niye çıkalım?
Sövmüyor kardeşim.
Hadi hadi devam.
Kardeşim ben o kadar çabuk satmam oyunumu.
Çarpı P, çarpı P kasıyorum kardeşim. Çarpı P kasıyorum.
Çarpı P ne lan?
XP kasıyorum.
He. Nasıl çalım attım ama.
Bak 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 verdin hemen verdin hemen.
Allah'ım gene döndü bireysel. Ben geri dönüyorum kardeşim. Bundan sonra geri dönmeye karar verdim. Heh. Hadi siz kendi aranızda oynayın.
Geç lan geç.
Neye geçiyorum kardeşim?
Ya oğlum.
Corner.
Korner.
Corner. 112 tane pas yapmışız. Hepsi boş ya.
Ortaya geçer misiniz kardeşim?
Baba,
Geçtim hani bir şey olmadı.
babacım çok ağırız ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Oğlum işte.
Vay.
Hızlanmamız lazım. Takımca.
Ah be alamadık. Oba ceza sahasına bir top. Vay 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 aferin.
Ayban. Vereceğin topu seveyim senin ya.
Dön dön.
Ne yapıyorsun ya?
Aha.
Gelmedi. Tüh. Bir kez de ben bir şey isteyeyim dedim.
Çok üzüldüm.
Ve 5 geliyor.
Gelmiyor oğlum abartma. Geliyormuş.
<laughs>
Aaaa.
Bana bu İsmail attı.
Palabıyık şov yaptı ama.
<laughs>
Neyse devam eder misiniz artık beyler?
Ya İlla eziyet çektirecekler bize. Olmaz yani.
Oğlum bana niye vermedin o pası? Ananın ya.
Bundan sonrası ya aha. Aha.
Al kardeşim onu. Ya geç.
Vurdum ya oğlum.
Ne sana demedim oğlum.
Benim boyum 1.90 mı?
Benim boyum 1.50.
Benim adım Cafer. Benim adım Cafer.
Oğlum
Boyum 1.10.
Boyum 1.50.
bu trek var ya. Artık değişik şeyler denemeye başladı adam.
Gözlerimin rengini ben de bilmiyorum.
Hasan indireceğin topu.
Yere düştük. O derece güçsüzüz. Yere düştük. Aman tanrım dedi.
Aha. Aferin lan. Aferin lan. Çıkıyorum. Al lan. Al. Ya ben daha ne yapayım ya? Ver. Ya yeter ya.
Bari pas verseydin. Pas.
Oğlum sen geç kaldın. Ya benlik bir şey değil o.
Ha ver. Geriye doğru ver işte.
Oğlum aldım lan, aldım lan. Allah kahretmesin ya.
Neye içine?
Ya T-Rex. Ya oynatma kaleciyi ya. Oynatma kaleciyi ya.
<laughs>
Oğlum altı ne lan?
Fenerbahçe'ye döndük iyi mi?
6-0 başka yerden tanıdık geldi bence.
Ay.
Hadi hadi devam.
Allah'ım yarabbim sensin.
Ya topa tek dokunduğum yer
Ben kaleci olmaya karar verdim ya aman.
<laughs> En çok top oraya geliyor oğlum.
Evet.
Diksene ya.
İstatistik kasası.
Lan diksene. Ha.
Neyse bitti.
Neyse 6 oldu. Sağlık olsun.
Ben neredeyim? Yeter ya.
Kime?
Neyse artık yapacak bir şey yok. Bir sonraki maçta düzeltiriz kendimizi.
Nereye düzeltiyorsun kardeşim? <laughs> Neyi düzeltiyorsun?
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Aa.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza